Çayım
Sular geldi, bon sulanıyor bizim ağla başlandı.
İyi.
Bizimki de gelsin de sulayacağım bu sefer.
Yarın diyor bugün gelme.
Atıyı biri öte yandan atıyı diyordu. Siz de öyle ettiniz değil mi? Ümran işinizi
Servet attı, ondan sonra bu attı.
İzmir Fuarı'na gittiler. Bu arada fuarları da takip ediyoruz. Yani burada şunu insanlar yaptıklarıyla anılırlar. İnşallah kısmet Allah bizlere de yaptıklarımızda başkanımıza, Ticaret ve Sanayi Odamıza, Esnaf Odaları Birliği Başkanımıza, tüm
Hassaslar.
Götürdüğünüzde.
Bu ürünlerimizi sadece ülkemizde tescil ettirmekle yetinmeyip Avrupa Birliği'nde de tescil ettirerek yurt dışı pazarında da daha çok yer almak hedefimiz olmalıdır. Bu hedef doğrultusunda oda olarak Amasya Çiçek Bamyası için Avrupa Birliği coğrafi işaret başvurusunu yaparak tescil sürecimizi başlattık. Hali hazırda ülke olarak Avrupa Birliği nezdinde coğrafi işaretli ürün sayımız dün Giresun tombul fındığa alınan tescil ile 8'e ulaşmıştır. Amasya Çiçek Bamyası tescil işlemlerinin tamamlanmasının ardından ülke genelinde sayıları az olan Avrupa Birliği coğrafi işaretli ürünlerden birine sahip olma gururunu hep birlikte yaşayacağımıza inanıyorum. Ürünlerin tescil ile korunması ve tanıtımının yapılması Amasya marka değeri için önemli adımlardır. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği himayesinde Antalya'da gerçekleşen Yöresel Ürünler Fuarı'na her yıl katılarak ilimizin yöresel ürünlerini hem ulusal hem de uluslararası katılımcılara tanıtıyoruz. Coğrafi işaret ülkemizin kültürel ve milli değerlerinin korunmasının yanı sıra ülkemizin ekonomik gelişimine, ihracat gelirlerinin artırılmasına, ayrıca kırsal kalkınmanın ve kadın istihdamının desteklenmesine katkı sağlar.
Etli çiçek bamyasını, Amasya toyga çorbasını, Amasya baklalı dolmayı, Amasya çöreğini ve en son da Amasya patlıcan pehli yemeğinin coğrafi işaretini almıştık. Bizler 33 ile şu an itibariyle kifayet ettik ama zaman içerisinde tabii ki bu <laughs> sayıyı artırırız.